Soğukların etkisini artırması ve viral enfeksiyonların yayılmasıyla hastanelerde yaşanan yoğunluk kat be kat arttı. Hal böyle olunca da evde serum taktırmak iyiden iyiye moda oldu.
En ufak bir ateşte birçok kişi serumlara başvuruyor. Ancak evde bilinçsizce serum taktıranlar hayati risk taşıyor.
Hastaların sarı serum veya atom adını verdiği serumlara talep enfeksiyonlarla birlikte kış aylarında artıyor.
Doktor tarafından e, tavsiye edilmemiş, reçete edilmemiş e, bir takım vitaminlerin e, uygulanmasını, damar yoluyla özellikle uygulanmasını önermiyoruz. Bu atom denilen karışımların da içeriğinin tam olarak ne olduğunu e, bilmiyoruz. Bunlar çok ciddi alerjik reaksiyonlara yol açabilir. E, vitaminlerin e, yanlış ve fazla kullanılması da faydadan çok zarar getirebilir. Kandan bakılmadan uzun süreli kontrolsüz bir biçimde kullanılan e, vitaminler e, böbrek yetmezliği, böbreklerde taş, e, karaciğer toksisitesi gibi e, birçok şeye yol açabilir.
Vücut kırgınlığı olan, kendini halsiz hisseden veya burnu akan doktora bile gitmeden vitamin içerikli olduğu söylenen serumları eczanelerden alıp evde taktırıyor. Ama ölümcül tehlikeler göz ardı ediliyor. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Elif Böncüoğlu doktor onayı olmadan evde yapılan serumların organ hasarından ölüme kadar götürebileceğini ifade etti.
E, doktor tarafından reçete edilmemiş bir takım e, gıda takviyelerinin ya da ilaçların e, özellikle sağlık kuruluşunda değil de evde uygulanması çok ciddi sıkıntılara yol açabilir. Alerjik reaksiyonlar gibi, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi. Evde kontrolsüz bir biçimde kullanılan bu serumlar e, çok ciddi organ yetmezliklerine yol açarak ölüme de sebebiyet verebilir.